Birlikte Sharkbite oynayacağız. Eh, minik Sharkbite, seni özlemişim be. Bu oyun da gayet güzeldi bu arada. Seviyordum da bir ara bir kötüleştirmişlerdi. Öyle bir arada kötü olmuştu. Arada kötüleşmişti ama normalde çok iyi bir oyundu. Şimdi o kötülükleri kaldırmışlar. Çok fazla bug vardı abi. Mesela şey, köpek balığı sana şey yapmıyordu, dokunmuyordu fakat yani ağzına falan geçirmiyordu, dokunmuyordu. Öldürüyor, öldürüyordu. Yanından geçse öldürüyordu. Yani küçücük bir dokunmada öldürüyordu. Mini minnacık. Şimdi öyle değil. Yanından geçerken öldüremiyor. İlla değmesi gerekiyor. Bakalım bir köpek balığının olduğu yere. Köpek balığı oradan gitti mi? Aynen. Perçime gidiyor. Ah, birisini elemiş galiba. Bak. Abo! Sıçtık. Sıçtık. Ha. Yok, bana da ya, bana gelmiyormuş. Okey. O zaman biz neyse düz gidelim. <laughs> Durmuyor ama.
Gitsene. Gitsene. Abi sal bizi. Köpek balığı salmıyor. Neyse, on dokuz saniye kaldı. Hayatta kalırız herhalde. No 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 hayır hayır. Asla yana dokunma. Lan olursun. Abi. Slow yapmamız gerekiyor şu an. Çarparsak çünkü bir tık gittik. Aslında o kadar da yakın değil bize. Biz gene de bir yere çarpmayalım. Ali ya kardeşim. Ya boy. Kazandık. Hala geliyor. <laughs> Gel be. Oo, dört kişi kalmış lan. dört kişi hayatta kalmış. Benim şimdilik amacım şu bu arada. Bir maç daha kazanırsam bunu alacağım. Pirate Ship. Bunda iki tane top bulunuyor. Top da şeyin çözümünü fena götürüyor. Ve gayet de büyük. Yani en azından kurtulma şansı var. Motorbot da alabilirim aslında, biliyor musun? Motorbot çünkü a, acayip hızlı. İnşallah ben olmam ya. Amer. Ben patrol bot seçeyim direkt. Patrol botla Ducky botun e, şey hızı aynı bu arada, söyleyeyim. Ya patrol botun daha fazla şey var. Hmm, güzelliği var. Mesela daha fazla kişi taşıma. Patrol botun üstüne oturabiliyorsunuz. Yani şu sürücü kısmının üstüne oturabiliyorsunuz ama Ducky bot'ta öyle bir şey yok. Ducky bot'un üstü mü var? Tamam. Başlıyoruz ki. Neden bunu saniye koymuşlar ki? Şöyle. Tamam, gayet güzel.
Hayır, çok yakınındayım. Çabuk. Abi öküz gibi yakınındayım. Aa! Gelme ilk baştan bana. Tamam, ilk baştan bana gelmiyor en azından. Bakalım be. Okey. Ay. Geliyor. Gelmiyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu? Nerede olabilirsin ki? Daha var da zaman. Zaman bitmesine daha var. Bakalım ya bu taraflarda görürsem. Abi sana çarpmadan, sana çarpmasam var ya hayatta olmaz. Hayatım yani. Ruh sağlığımı kaybedebilirdim. Korkudan ruh sağlığımı kaybedebilirdim orada. Çok korktum bu arada. Ama neyse, en azından gö görmedi bana. Şu an göremez mesela. Bir adam var. Bir adamcık. Adamcık mı? Hello, goodbye. Alright. Aa, Sıvat'ı, Sıvat'ı ters çevirdim. Hadi Sıvat'ı ye. Sıvat'ı ye. Tamam, Sıvat'ı en azından arkamda.
Gelme abim. Ya. Şimdi bizi yiyeceksin, ne kazanacaksın onu söyle. Bu bot çok iyi. Hala söylüyorum. Mükemmel bot. Zaten en çok kullandığım bot bu da. Hmm. Hadi aksiyona girelim biraz. Aksiyona girelim de girdikten sonra ne olsun. <laughs> Çok güzel olur bu arada. Hmm. Bot burada. Bot arkadaşımız burada. Peki. Hmm, köpek balıkları burada. Biraz da hızlanır mısın? Yok mu? Hayatta kaldık mı? Hayatta kaldıysak çünkü istediğim botu sonunda alabileceğim. Fakat istediğim botu kullanmanın ikinci bölümde oldum zaten. Fakat kullanabilecek miyim? Kullanabileceğim. Yüzde yüz vardı. Hatta aksiyona girmem lazım. Ben öldüm. Merhaba. Yapma. Arkadaşlar alıyorum ve sonraki video kullanacağım. Neredesin? Oy. Bay bay arkadaşlar. Güzel oyun oldu. Sonunda istediğim şeyi alabildim. Güzel hissediyorum. Görüşürüz.